Gel.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden bekle.
Kaç beğeni?
Evet.
Bendeydi.
Kaç kişiydik? Kaç kişi olduk? Bekle.
Şu an kimse yok. Herkesi bekliyoruz şu an.
Daha kimse yok. Evet, geri bekliyoruz.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar yayında bir kopukluk olmuştu. Ondan dolayı ama dur, bu balon fazla oynamam, bence patlayacak. Emir, Emir dur.
Bendeydi. Sıra bendeydi.
Gel. Sıra sende mi? Ama bu balon var patladı oldu.
Yok bendeydi.
Hümeyra.
Hı?
Şu anda ilk gelen kim?
Yok sen sen seksen falan yapmıyor muydun?
Bence o patlayacak. Şu an kimse yok.
yetmiş.
Şu an kimse yok mu?
Bekliyoruz
Dur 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 dur
Yaptın ya sen.
arkadaşlarımızı.
dur dur.
O biraz patlayacak gibi duruyor.
Yaptın sen.
Bu pat, bak bu patlayacak. Kimde sıra?
Yok ben mi?
Sıra Sümeyye'de.
Bendeydi.
Duyun ama birkaç arkadaşımız gelsin öyle başlayalım.
Ne?
Evet aynen.
Arkadaşlar kopukluk oldu. Biz de anlamadık. Canlı yayın kesildi orada.
Ee, geldiler mi?
Ka kaç abone?
Aynen ya, bir e, telefonun ısınması var.
Beğeni.
Telefon niye ısınıyor ben anlamadım canlı yayınlarda.
Kaç beğeni?
Telefon ısınıyor arkadaşlar.
Defakto geldi.
Vay Defakto giriş yap. Defakto telefon ısınma yapıyor ya.
Hemen beğendi. Gelmez beğendi.
Defakto ya bunlar benim var ya canım.
Kaç beğeni?
Hoş geldin Defne.
Defne işte o Def Galatasaray.
O Galatasaray da geldi. Şimdi herkes gelmeye başlıyor.
Herkes gelmeye başlıyor.
Kaç beğeni?
Like like like.
Yayında bir kopukluk oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ondan kapandı. Yayınımız devam ediyor tüm hızıyla. Evet şimdi sıra kimdeydi?
Kaç beğeni?
Ee, on like'a Sümeyye başlıyor.
Bendeydi.
on.
Aslında bendeydi.
İki like'ımız var şu an.
beş like, beş, beş, on, yirmi, yirmi.
iki like'ımız var. Aynen beş.
beş, on.
Arkadaşlar bakın dışarısında turuncu mor bir hava var.
Aklı yapmamış mıydı? Yani, hani koydu gitti ya.
Evet. Evet Sümeyye'de sıra.
Ne? Koydu gitmişti ya.
Evet şu an üç like var ya.
Hep ben koymuştu.
üç like mı? beş like'a başlıyor.
Evet.
Kaç kişi izliyor?
Bir kişi olarak görünüyor ama birkaç kişi var.
Tamam. Şimdi yayın coşacak, sana bir şey diyeyim mi? yüz bin kişi izliyor. Hadi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beş like olsun Sümeyye takacak.
Bismillah diyoruz. Evet Sümeyye takacak beş like'a.
Televizyon vardı. Arkadaşlar şu an çok zor.
beş like'a Sümeyye ileride gel, patlayacak şimdi balon.
Dayı yarın bize gel, bizim, bizim oraya gidelim.
Otur. Aynen.
Su balonu oyunu oynuyoruz.
Tamam. Yarın orada yaparız.
Arkadaşlar yarın
üç like'ımız var hala ya. beş like.
Hadi beş like'a. Hadi arkadaşlar. on, dokuz kaç kişi izliyor?
iki kişi var olarak görünüyor.
iki kişi olamaz ya.
Defakto ve Galatasaray var şu an.
Defakto ve Galatasaray'a selam olsun size. Onlar benim canlarım. Defne ile şeye, Galatasaray'a. Şimdi sıra kimdeydi?
Ama bu patlarsa ben çok korkarım ya.
Gene düşersin. Ben de patlı, ben de korkacağım.
ben de ben de
Ama, ama ya
İnşallah gözünüze falan gelmez.
tabii tabii tabii.
Arkadaşlar her taraf şey olacak artık. Lastik olacak.
kaç kişi?
Arkadaşlar böyle şeye
Yavaş.
üç kişi şu an.
benziyor.
Yavaş.
beş kişi olsun.
Ya yok.
Bir tane daha.
Yavaş bak. Öyle şey yaparsan çıkar bak.
Kaç kişi şu an? Kaç beğeni?
Evet patlıyor. Yakınlaştı tamam mı şeyde?
En büyük fanınız biziz demiş Galatasaray.
Canım kardeşim sen.
Onlara bir kalp.
Onlara bir kalp yolluyorum ben. Bekle balonu elleme.
Şu an dört kişi, üç like.
Evet. Gel hadi sen gel. Sen geliyor oyun oynuyorsun sen hadi.
Layla.
Gel.
Tamam hadi dört beğeni olsun hemen yapalım ya.
Yok beş beğeniye.
Oo
beş.
on üç kişi.
on üç kişi geldi.
beş beğeniye. beş beğeniye.
beş beğeniye bir tane daha yapıyoruz.
Bir de bir tane.
Hadi.
Hepimiz yiyeceğiz.
beş beğeniye devam ediyor. Arkadaşlar yayında bir aksaklık oldu.
Ya.
Defakto hepinizi seviyorum demiş.
Defak, Defne.
Dur dur. Şurada Seyit. Seyit'in telefon oynadı.
Şeker.
Tamam tamam Ali bunu patlatalım da.
Beğeni gelsin, beş beğeni gelsin, bir tane daha lastik takacağız arkadaşlar.
Geç.
Ya baba Ayda'yı iki saniye mi çıkacak?
beş beş beğeniye efendim canım.
Ben bayağı patlamış.
Ya patlar. beş beğeni geldi mi beş beğeni? Kaç?
dört beğeni oldu.
dört beğeni. Arkadaşlar son bir tane beğeniye daha Sümeyye'de sıra. Başlıyoruz.
Yok yok.
Sen de mi? Tamam sen pat, sen yap o zaman.
Şeker.
Sen yap. Sen de patlat zaten.
Oo, beş olduk hadi.
beş oldu. Göster, yakınlaştır.
Tak. Ay, çok korkuyorum.
Yakın, yakınlaştır.
Ay.
Evet, bir tane daha taktık.
Ben.
Sıra Sümeyye'de.
Ben Kola.
on like'a on like'a Sümeyye'de sıra.
Ben de
Kaç kişi izliyor?
on kişi izliyor. altı like olduk.
O altı like. on like'a Sümeyye'de sıra. Sümeyye patlar mı patlamaz mı?
Yumurtayı soydum.
Arkadaşlar şu anda taş gibi.
Daha bak. Yumurtayı soydum.
Elini çarp.
Hayır değil Seraya verdim.
Dur yavaş. Patlatacak bu ya.
Ali bana getir.
Arkadaşlar bakın.
Sera. Hamaratı yeme. Hamaratı yeme.
on like'a on like'a sıra.
Bir tane.
Lan nereye gidiyorsunuz? Şunları bir göster. Bunlar da orada şeker paylaşmaya.
Arkadaşlar ya ne yapıyorlar ya?
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Hadi ya onlar. Lan ne yapıyorsun?
Allah'ım ya.
yedi.
Aa Sera
yedi.
yedi oldu.
senin.
Son son üç like.
Senin.
Sümeyye sen manifest seviyor musun?
Yavaş.
Evet.
Evet.
Hayır bana hep sarı veriyor.
Seviyormuş manifesto. Ya ila Emi, Ali,
Yumurta bitti. Başka ne istiyor? Yumurta bitti. Hadi ya.
Sümeyye'ye de versenize.
Bu. Yumurtayı şu an bitti.
Son üç like. Geldi mi üç like?
yedi like şu an. on like olsun arkadaşlar. Bir tane daha lastik takacağız.
Sümeyye takıyor.
Üç like daha.
Sümeyye takacak. Baba lastikleri aldık.
Hadi oyun oynayın. Al sen de.
Tezgahı kurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sürü ya hem de.
Ya de, yani var ya patlayacak. Bugün bu balon patlayacak arkadaşlar.
Sen ne yedin? İleride oynuyor.
Bugün bu balon patlayacak. Patlamayan diyenler var mı?
Bak ileride bunda.
Patlamaz diyenler var mı?
On yeme.
<laughs> Sümeyye diyor ki patlamaz dayı diyor.
Sen de yeme. Hadi oynayın.
Yavaş sen öyle yapma.
İleride.
Erzurum City geldi.
He?
Erzurum City geldi.
Vay City.
Kameramızı bir silelim.
Erzurum City. Can kardeşim. Kaç kişi izliyor?
on beş kişi var. sekiz like var. on like olsun, bir tane daha takacağız.
Sümeyye on like'a takıyor. Sümeyye takıyor.
Korkuyorum.
Korkma.
O Sigma da geldi.
Ben de
Vay Sigma. Tamam o zaman on like oldu o zaman onlar hemen like atar.
sekiz like var şu an.
Erzurum City ile Sigma atar.
Ben korkma diyor, sen de korkma.
dokuz like oldu. Hadi on like olsun.
dokuz like.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Bu patlayacak ya.
Ben senin için bakayım mı?
on like'a on like'a takıyoruz.
Ben yemiyorum. Niye? Ay, aynı. Bak ben de hadi.
Hadi.
on like'a takıyoruz arkadaşlar.
on like oldu.
Evet yavaş. Lan yavaş yapsana.
Yavaş.
Niye?
Ama göstermen lazım.
Ha taktık ama gördün mü?
Yok göstermen lazım. Gel Ali sıra sende. on beş like'a gidiyoruz.
Ali. Nerede yemiş istiyor?
Lan Esat'tan balon var ya. Ama var ya bak gidiyor ha. Gerçekten patlayacak.
Evet.
Sizce patlar mı?
Sıra Ali'de.
Ne?
Kaç like?
Ye, ye.
Sıra Ali'de.
Ye. on beş like. Yeme yeme ileride de ver.
Yani.
on iki like oldu.
Kaç kaç? on iki.
Ya ben çok korkuyorum ya.
Son son üç. Son üç.
Şimdi yiyeyim.
Patlayacak gibi
Niye Niye sen
Ye.
demişler.
geldin mi?
Ne?
Kanatlar yapıyor.
Sen geldin mi?
Oraya mı?
Evet.
Ye.
Ben geleyim mi arkadaşlar ya?
Gel.
Ben giderim.
Gel.
Ben yiyeceğim. Hadi kamerayı Ben de yiyeceğim üstüne.
Şey, anneni çağır. Anneni çağır.
Ama ben de.
Dur.
Hmm.
Bir saniye.
Ben
Yok sıra on beş.
Ama ben oraya oturursam ben çok korkarım orada.
Yok yok kork- korkmak yok.
Az kaldı.
on beş dakika atacağız.
Biraz yiyorum. Ya bana biraz
on beş oldu mu?
Bana biraz bana zor yazdı.
Kaç kişi izliyor?
on sekiz kişi var, on iki like. Az önce yüz otuz kişiye çıkmıştık ya biz.
Oo var. Vallahi yayın yüz otuz kişideydi.
Yok. Hadi bitti. Ya ileride bana.
Bir tane verin.
Ben neye vereceğim ben?
Eğer on beş like, yirmi like olursa ben ilk gelişimde iki tane takmak istiyorum.
Ben çok anladım. İleride
Oha, büyük iddia.
Bence de.
Kameraya kameraya yirmi taneye iki tane like şey yapacakmış, lastik takacakmış.
Bir tane daha var. Hadi siz de ondan benim yapacağımı görmüyorum.
Abla tüm aileye söyledik. Herkes beğendi. Dediğimizi bir şey desek yapar mısınız?
Onu biraz için.
Canım kardeşim, e, şey sensene bir.
Defakto gitme, ben geleceğim
Anneni çağır.
Anne!
birazdan.
Anne!
Defne, çağır.
Anne! Baba evladı bana vermedi.
Yalan söyleme verdi.
Keşke buna yapsaydık. Bu daha sert.
Yok o daha yok. Bu daha iyi bence ama bu gidiyor gibime geliyor ya.
Anneye söyle. Niye anne?
Arkadaşlar bu gidiyor gibime geliyor.
Anne.
Onlar neden siyah?
Ömer'e çağıracak gel. Ömer'e biz patlatacağız yapacağız.
Vermedi.
Ömer'e biz yapacağız.
Ömer bana vermedi.
Evet arkadaşlar.
Ama ben sormuyorum ki.
Sen ne yapacaksın?
Ne?
Çıkan oyuncu değişikliği yapıyoruz.
Ya bana vermedi.
Giren oyuncu Ümeyra, çıkan oyuncu Sümeyye. Evet.
Ya nereden çıkıyor?
Ben geldim.
Ha?
Arkadaşlar bu.
Dayı. <laughs>
<laughs> İşte ilk geldi sürprizi yaptım.
Ya yirmi like olursa iki tane takacağım demiştim.
Anne, anne,
Şu
yirmi like'a iki tane
anne,
an ama
takacakmış.
bir tane daha geldi.
şu an on iki.
yirmi like'a Emir yirmi like'a iki tane yapacakmış.
on iki.
Ben babamın yanındayım.
Ben çok korkuyorum bundan ya.
Esat da var ya acayip duruyor.
Ekrana çift tıklayalım.
Cidden.
Ekrana çift tıklayarak.
Ben, ben kaç like?
Lastik yüzünce.
Sen evli miydin yazmış biri.
He?
Sen evli miydin?
Nereden anladın? Kardeşim benim. Ama bu yeğenim olur.
La, like atalım. on beş olsun.
Evet. on beş.
Ekrana çift tıklayalım.
yirmiye.
otuz, otuz like ben de iki tane yapıyorum.
Oh, otuz like'a iki tane yapacağım diyor.
Oo.
Ali de iddialı. Sen yirmi like'a.
Evet, ben yirmi like'a.
Bu yirmi like'a iki tane yapacak. Ali de otuz like'a.
Ekrana çift tıklayalım.
Evet arkadaşlar.
Ekrana çift tıklayalım. Şu an on iki like'da kaldı.
Evet arkadaşlar. Şunu tutar mısın?
Arkadaşlar çok güzel.
Evet. Evet bakıyoruz.
Dayım bunu bırakıp gitti arkadaşlar, ya benim elimde patlarsa?
Benim telefon yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar çok korkuyorum ya.
Hepimiz beraber yiyor.
Ali dur. <laughs> Kaç like'ımız var?
on iki like. Ekrana, ekrana çift tıklamıyorlar.
Ama kaç kişi var?
Şu an yirmi dört kişi var ve ekrana çift tıklasalar.
yirmi like olursa iki tanesini takacağım.
Ve on altı.
Ben üç tanesi yaptım.
on altı sen
Ama öyle kesin patlar.
Yapacağım, yapacağım.
otuz.
Baba.
Çok sert ya.
Ekrana çift tıklayalım.
Kırk yok yok. Evet, yüzde yüzde yüz
Arkadaşlar patlarsa dayımın elinde patlasın.
Allah.
dakika ben yüz dakika üç tane üç tane.
Allah. Arkadaş ya bu o değil.
Ekrana çift tıklayalım.
Çift tıklayalım.
On iki like şu an.
otuz oldu mu? on iki like mı? Arkadaşlar on iki like'a bu, bu olmaz, patlamaz.
Ana da.
En aşağı sen kaç tane atacaksın?
on beş like'a bir tane lastik.
Aynen on beş like'a bir tane.
Tamam hadi on beş tane bir tane.
on beş tane. Hadi bakalım.
Hadi bir, iki, sayın.
üç, dört, beş,
üç, dört, beş, altı,
Çocuk öyle mi?
Altı,
yedi,
yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz,
Olmadı mı? Olmadı, bir daha sayıyoruz. bir, iki, üç, dört,
Ekran çift tıklayalım. Ekrana çift tıklayalım.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on.
on.
Bak.
Ya bence benim canım sıkıldı hep böyle.
<laughs> Yavaş, yavaş.
on iki like.
Patlayacak bu arada.
Ekrana çift tıklayalım.
Yavaş, yavaş. Ya benim benim ekip burada mı?
on beş like.
Benim ekip selam yazsın. Bizim ekip burada mı?
Ali telefonumu bir getir bakalım.
Değil mi? Aynen biz bakalım bir getir bir. Ben de buradan yorumlar okuyayım ya. Aç sen. Yavaş. Telefon da düştü.
Evet.
Arkadaşlar patlayacak bu ya.
Evet.
Bence bu on iki kişi de kaldı.
Patlayacak.
on iki like.
Bakayım bir bakayım ben bir. Arkadaşlar patlıyor. Patlayacak, az kaldı. Aç ben bir bakayım.
Ya bana ne ya? Bu beni boş boşuna bekliyor. Herkes de boş boşuna bakıyor.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım. Ekrana çift tıklayalım.
Evet. Aç.
Hadi bakalım.
Biz de yorumları okuyalım buradan. Hadi bakalım.
Ekrana çift tıklayalım.
Bu çok patlayacak gibi duruyor ya. Yüzüme birden gelecek gibi.
Esnaftan biraz pat az bu.
Ekrana çift tıklayalım. on iki kişi izliyor. Selamun aleyküm yazmış.
Ne? Ve aleyküm.
Emir Güngör.
Aleyküm selam canım kardeşim.
Emir Güngör, ekrana çift tıklayalım. Aleyküm selam. Ay, Aybar Ailesi sıkma.
Vay.
Erzurum City. Abi süper chat'i aç.
Siz yoruma kulak asmıyorsunuz. Oktay söyle Oktay, ne dedin Oktay kardeşim? Ben yorumlara şimdi okuyorum Oktay.
Ya lütfen ben şunu yapayım ya.
Evet arkadaşlar. Son son beş like'a.
Son iki.
Son iki mi? bir, son bir. Son bir like arkadaşlar.
on üç şu an.
Son bir like'a.
Yok.
Ali der misiniz?
on dört.
Leonex Ali.
Ali.
Ali. Ali, Ali deyin.
Ali.
Ali.
Ali, bravo Ali. Ali like at. Evet, sonu bir like. Bir like'a şimdi kim başlıyor?
Ben.
Ben aa oldu on beş like.
On bekle. Yavaş yapacaksın, yavaş. Şimdi gel bir, gel bir yaklaş.
Hmm. Bir de ben yapayım.
Kameraya yaklaştır.
Ya patlarsa birden ya.
İkimiz.
Patlarsa patlar. Bu saatten sonra Allah Ali der misin?
Ay çok komik.
Ali dedik.
Şimdi yap yap.
Ben de yapayım. Baba. Yapayım.
Evet, yavaş bekle. yirmi like'a. Lan sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar. O değil. O değil.
Patlar diye bekledik ya.
O değil, durun. Durun. <laughs> Aman git.
O değil de ne oldu? Aman yarabbim bir saniye. Bir saniye geç. <laughs>
Acaba şunu yapsak ya?
Getir, al getir.
Bu çok sert ama dayı.
Aynen. Evet arkadaşlar oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu balon, giren oyuncu. <laughs> O değil de.
Ya bakalım hadi oraya. Neler yazıyorlar şimdi bize.
Evet.
yirmi like sen iki tane yapayım.
Hadi iki iki yapıştırıyorum.
yirmi like.
Hadi Ömer'e tut.
Dayı telefon.
Dayı hayır, ne yapıyorsun?
on sekiz like. on sekiz like.
Ömer'e tut.
Dayı telefon sıcak.
Tamam.
Arkadaşlar dayım
iki iki atıyorum. Patlatacağım ya sizin için.
Of.
Orada uzaktan çek, uzaktan güzel.
Çok sıcak.
Olsun.
Ben istemiyorum patlamasını ya.
Evet.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor. Duyuyor musunuz?
Devam et. Getsene bize o.
on sekiz like.
Tamam. yirmi like oldu mu?
yirmi iki em, yirmi iki bahanlar.
Girmiyor ki ya.
Hayır on yedi like.
Allah.
<laughs> Duydun mu?
Sesi duydun.
Yavaş yap.
Hazırım.
Evet. yirmi like oldu mu?
Yaparsın.
Yaparım.
yirmi like olmadı. on sekiz like.
Arkadaşlar ben çok korktum bundan ya.
Dayı görüntü bozukmuş.
Görüntü bozuk mu?
Evet.
İnternetten kaynaklı sanırım.
Arkadaşlar internet yok.
He, şey bozukmuş.
Hadi.
He.
Bakayım bir bakayım. Yok, gayet iyi.
Dayı.
Acaba onun telefonundan mı?
Arkadaşlar çok şey ya.
Görüntü neden bozuk? Oktay vallahi görüntüyü yaparsın.
yirmi, yirmi like, yirmi like, iki tane.
Bir, bir saniye. Evet yirmi like. İki tane.
İki tane mi? Ben takmam iki tane.
Ben takalım.
Ben arkadaşlar.
Oo, dayı o çok fazla.
Valla ben takalım.
Bak bak ben kaç tane yaptım.
Ben takalım. Ben takalım.
Yavaş. Yavaş. Lan dur patlatacağım.
Arkadaşlar.
Yavaş.
Oo!
İki tane yaptı Ali.
Ne?
Vay.
Ali iki tane yaptı. En Ali geçsene biz de bakalım biz buradan.
Hadi yirmi beş olsun, sen de iki tane yap dayı.
Tamam.
Hadi.
yirmi beşe ben de iki tane yapıyorum.
Ne diyorlar? Bomba, bomba.
Geldim yirmi beş. Getir bir. yirmi beşe iki tane yapacağım ben. yirmi beşe iki tane. yirmi.
Erzurum City patlayacak yazmış.
Aynen patlayacak.
Cidden patlayacak. Ben bundan çok korkuyorum dayı ya.
Vallahi sırf bak hele esnaftan var ya.
Elim yandı.
Ali getirir misin?
Kaçacağım derken düşüyormuşuz bir de.
Yok geldi.
Dayı ne yapıyor ya?
<laughs> Geldi. Getir bir.
Ben, ben tutayım.
Ne istiyorsun tutacaksın?
Herkes patlayacak yazıyor.
Bak fena patlayacak. Aynen. Aynen Sigma, Johnson, Erzurum City. Evet. Yani ama yirmi beş dakika olmadı.
Aa!
Sen niye öyle bırakıyorsun ki?
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Yavaş Ali.
Tamam. Bakın kaç like var.
Hadi. Tamam. Yok, like boş ver hadi.
Baş verelim. Tamam onu sen yap dayı.
Evet biz like'ı boş veriyoruz arkadaşlar.
İki tane.
Bakalım.
Yavaş.
İki tane. İki tane. Vallahi Tane.
Bizi bizi sevenlere bizi sevenlere like'ı boş versin.
Üç tane.
Ne kalkar mısın?
Lonex.
Az önceki yayın niye kapattınız?
Üç tane.
Kardeşim valla yayın kapandı. Biz kapatmadık ya. Telefon ısındı bak, bu telefon da ısınıyor.
Üç tane.
Yavaş yavaş. Ali üç tane çok olur ya. At.
Üç tane yapmadım ki.
Kaç tane yapıyorsun?
İki.
Bir tane yap. Bir bir patlat. Bu Ali var ya. Sen de. Sümeyye gel. Ümer'e gel.
Arkadaşlar hangimizde patlayacak sizce?
Sümeyye. Uy.
Dayı dur tahminleri soralım.
Yavaş.
Sizce hangimizde patlayacak?
Ali yavaş diyor. Bak Sigma bile Ali yavaş diyor. Sen çok güzel.
Sizce hangimizde patlayacak? Onu soralım dayı.
Ben, ben dedim.
Aynen. Aynen. Kim de patlayacak?
Hümeyra'da diyenler.
Dayı bu cidden balon gerilmeye başlamış.
Az!
Şuraya bakar mısın? Bak şuraya bak. Sıra dayımda. Sıra dayımda.
Dur bende sıra. Arkadaşlar. Bak.
Kimde patlayacak diyorlar.
Arkadaşlar yayın kötü neden? Vallahi Oktay yayın, yayın senin internetten kaynaklanabilir ya.
Sen de abi yazıyorlar.
Sen de abi diyor. Sigma.
Şu an yirmi abone.
Ya çek çek çek, yaklaştı biraz gel.
Patlayacak gibi.
Ayağa kalk.
Arkadaşlar sıra şeyde Ali'de.
Sen de patlar abi. Allah. Ali, Ali çok hızlı takıyor ya. Ali bizi korkutuyor.
Ya bu bende patlayacak ya.
Hadi Ümeyra.
Yere patladı mı?
Az önceki yayını niye kapattınız?
He, diğeri şurada.
Kardeşim yayın vallahi tele, telefon ısındı diye kapattık.
Dayı tut.
Şu telefon şu an çok sıcak.
Şu an bak bu telefon bile çok sıcak.
Sıra dayımda.
Hava sıcak ya, telefonlar çabuk ısınıyor ya.
Sıra dayımda patlayacak arkadaşlar.
Ya Ali Yasin de abi. Ya Ali Yasin de diyor.
Bende patlamaz.
Ali beni yerine sen takar mısın?
Tamam.
Aha. Bak, dur.
Bendim.
Arkadaşlar ben...
Ali, Ali coştu.
Yaklaştırayım mı?
Ne bakıyorsunuz lan?
İlayda da şeyde, Ümeyra'da. Bu balon patlayacak.
Size su içmek istiyorsa ya.
Ama balon çok gerildi. Dayı siz de çok...
Evet.
Baba. Nein.
Ümeyra gel.
Baba. Sen kim takıyorsun?
Ama kaçma.
Of çok korkuyorum ben ya.
Baba ne istiyorsun? Ya biri tutsun Allah'ım ya Rabbim.
Yok, götür.
Ben mi tutayım? Tutsun.
Dayı tut, dayı tut.
Tamam.
Arkadaşlar saatli bomba gibi bu ya.
Ali, Ali patlatacak. Ali, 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 Ali.
Hadi Ali. Ali.
Arkadaşlar Ali patlatacak.
Ya yine gitti ya.
Ya gitmiyor.
Nerede lan? Nerede lan? O da patladı.
Aa.
Arkadaşlar ya. Ya şunu düzgün yapsana ya.
Aslında aslında babana patladı. Ben patlamadı. Yani baba ben yaptım onu.
Ya olmaz ki böyle ya.
Üç aylı takın.
Üçerli tak.
Ver patlasın sana.
Getir.
Bu ne ya peki?
Tak tak tak.
Lastik ne işe yarıyor?
Üçerli takıyorum.
Lastik ne işe yarıyor? Ben ikiye, ikiye tane.
Ya işte bu.
Ben iki tane.
<laughs> Sigma sorma ya.
Ya patlayacak artık bu ya.
Ben yaparım Allah.
Ama ama öyle yapar bak.
İki tane, iki tane. İki tane, iki tane yapmak istiyorsanız yirmi iki lira.
Hadi. At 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 pat patlat hadi artık yeter. Patlatma zamanı geldi.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum bundan dayı ya.
Ben yapamayacağım.
Ali patlatacak.
Ali hiç ses vermiyor. Ali.
<laughs> Ali, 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 Ali evi patlatacak. Evet, balon patlaması masa patlayacak. Vallahi aynen öyle. Ali herkes diyor balon patlaması masa patlayacak.
Ali hiç korkmuyor.
Ali, Ali, hop. Ali. Ali evi patlatacak lan şimdi.
Ali bize havaya uçurma yazmış. Sigma.
Balon patlaması masa patlayacak.
Arkadaşlar tüm Türkiye şu an patlayacak gibi.
Dur, vallahi billahi. Durun. Ali.
Kalplerdekiler kaçsın.
Biraz önce ne oldu yayın gitti. Alemin kralı vallahi yayın gitti ya. Yayın gitti çünkü niye gitti? Ee, telefon ısınması oluyor ya. Lütfen yalvarıyorum. Adım Meryem ve Tuğba. Meryem ve Tuğba'ya selam olsun. Meryem ve Tuğba.
Dayı. Dayı. Mesaj geldi. Cihaz aşırı fazla ısınıyor yazıyor.
Bak telefon ısınıyormuş arkadaşlar. Yayını kapatmak zorundayız. Yayını kapa. Ali patlat balonu.
Feris, Feris Hatta'ya nasıl engelleyeceğiz mal yazmış.
Yayın. Size selam verdi.
Sensin o.
Alper dünyası. Ya bak telefon çok ısınıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ısınıyor.
Aa sen tut.
Telefon kendi kapanıyor.
Arkadaşlar telefon aşırı fazla sıcak şu an.
Yani pat <laughs> o değil, telefon patlayacak diye korkuyorum. Allah.
Cidden.
Hayır.
Ah düşerdi.
Ya bir şey diyeyim mi? Bence şu lastikleri takalım, iğneyle patlatalım. Ne olacağını ben çok merak ediyorum.
Hadi tamam getir o zaman. Ama yayın kapanacak işte.
Hadi kapanmadan hemen yapalım.
Arkadaşlar yayını diğer telefondan takalım da kapa patlatalım mı? Patlatama oma Perişa. Canım kardeşim hoş geldin. Aha gel.
Ama lastiğin fırlaması önemli.
Gel. Evet. Bekle.